Fat boy, shot shield, rock them J things.
Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pochinki bölgesine doğru atlayışımızı gerçekleştiriyoruz ve her zaman gibi Pochinki biz dop dolu gözüküyor. Lan ne oldu orada? Adam dümdüze geldi. Kaç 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 kaç, silah silah. D B S D B S olur. Hiç yoktan iyidir yani D B S pompalılar sevmem ama D B S hariç tabii ki D B S candır. Hop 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 hop. E tamam, bayağı kalabalık bu arada. Ona bir tane vurdum, iki tane vurdum. Aldım onu hadi. Kendine çok iyi bak kanka. Bu eve geçersem bunun arkadaşlar bana gelecek. Tamamdır, bu üç kili güzel bir şekilde hallettik arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Desteklerinizi bekliyorum kısaca arkadaşlar. Bunlar da güzel bir şekilde hallettik. Çok güzel hızlı bir başlangıç yaptık ya. Hemen bu eve gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor zaten bana. Ne oluyor lan?
Biraz can döneyim. Şu bizim de ekmeğini tedirgin etmesi oraya oynayacağım. Tamam, bunu da aldık arkadaşlar. Hemen önümüze oynayacağım. Şundan biraz loot alayım. Canımızı da fullleyelim. Bu arada seri başlangıç yaptık. Hızlı oynarsak güzel oyunlar çıkabilir. Arkamda var bu arada. Tamam, bunlar da atladık arkadaşlar. Birazcık mermiye falan ihtiyacımız var. Önüm dolu bu arada.
Tamam. Tamam yavrum, vallahi billahi. Tamam. Güzel. Bayağı güzel bir başlangıç yaptık. Okey. on üç kilimizi topladık. Bakalım videonun devamı nasıl ilerleyecek, onu merak ediyorum ben ya. Bu arada arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapayım. Lütfen arkadaşlar destek vermek için, emeklerimin karşılığını alabilmem için bir abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Öyle yani arkadaşlar, destek verirseniz inşallah iyi yerlere geleceğiz hep birlikte. Destek vermezseniz zaten yok, zaten yok. Hadi bakalım o zaman devam edelim. Şöyle bir school falan, let's go. Önünde bot veya bir şey var arkadaşlar. Gerçek bu arada, bot değil. Ben de cover'a geçeyim demiştim. Arkasında adamlar vardır diye. Ama tak kişiymiş. Sıkıntı yok. Bir kill bir kill'dir. Çok güzel oldu hatta yani. Atladım yine aracımıza, devam ki. Arkadaşlar altta da fena fight var şu anda. Bir tanesini hallettim. Bir şekilde. Okey. Devamı var mı bilmiyorum. Birazcık sıkıntı. Güzel. Buradan da iki kill sahibi olduk en azından yani. Adam canı bir miymiş yoksa benim bombamdan dolayı mı o kadar canı az kaldı onu bilmiyorum ya. Ama bir şekilde hallettik. Güzel bence. Okey, yolumuza devam ki arkadaşlar. on sekiz kilimizi topladık bu arada, kalan sayısı da fena değil. Devam ki o zaman. Oo, burada bir ses daha var.
Şu üst katıma bakacağım, sonra önümdeki sislere ilerleyeceğim bu arada. Biraz temiz gibi arkadaşlar. Bunu da bayıldım. İyi bayıldık. Tamamdır. Hallettik arkadaşlar bunlar da. yirmi iki kilimize ulaştık bu arada. Güzel bir şekilde. Birazcık daha sağlam oynadım. Yoksa dümdüz de girebilirdim yani. Ama sağlam oynamayı tercih ettim. İyi ki de öyle yapmışım yani. Gerek yok. Oyun sonu şey yapmaya yani. Cilveleşmeye gerek yok. Onun için iyi oldu. Tamam. Alanımıza gidelim o zaman. Birazcık yedi altmış iki bulsam iyiymiş aslında ama. Hatta bulsam iyiymişi geçeyim. Ben bir yedi altmış iki alayım biraz. Sonra alana doğru gidelim. Let's go. Drop'a doğru yaklaştım ve drop dolu gibi gördüm ya. Araç var.
Hallettik. Son iki arkadaşlar. İkisini de biz alırsak yirmi altı kill'le yeni kill rekorum kırıyorum ama bu sezonunki. Normalde önceki sezonlarda otuz bir kill rekorum var arkadaşlar. Sayıyı tutturduğum bir rekorum var. Şimdi bu ikisini de alırsak, win almış olursak, e, yirmi altı kill rekoru oluyor. Onun için birazcık pasif oynayacağım. Adamları görüp net bir şekilde vurmaya oynayacağım. Risk atmayacağım arkadaşlar. Bu sez-, bu sezonunki rekoru da yirmi altı olsun diyorum. Belki geçebiliriz yani, az zaman kaldı ama iş belli olmaz. Neyse hadi bakalım. Diğer adamları bir bulalım. Arkadaşlar maalesef ki daha yeni aynı takımda değillermiş. Birbirlerini vurdular. Yani son bir kişi kaldı. Onu bulup oyunumuzu bitireceğiz. yirmi beş kill almış olacağız. Ama sıkıntı yok. yirmi beş kill de yirmi beş kill'dir. Fena değil yani. Bence. Hatta buraya çıksak böyle iyi bir görüşe sahip oluruz. Mu? Gerçi görüşe sahip oluruz ama gerek var mı diye sordum kendime. Yok dedi. Adam önümde arkadaşlar. Evet, güzel oyun. Güzel oyun oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi beş kill üç bin hasarı almayı başardık. Bence eğlenceli bir oyundu. Eğer siz de videomu izlerken zevk aldıysanız, birazcık da olsa eğlendiyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün saat on iki sıfır sıfırda yeni video geliyor. Kaliteli videolar geliyor. Her gün kendimi geliştirmeye, her gün daha iyi videolar atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen emeklerimin karşılığı olarak her videoma bir like, bir yorum, bir de kanalıma abone olup her gün videomu izlemeye çalışsanız beni aşırı çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.